Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mustafa ve bu videomuzda sizlerle birlikte Roblox'ta da futbol oyunu oynuyoruz. Oyunun ismini unuttum şu an. Açıklamalar kısmında var, sizler de indirip oynayabilirsiniz. Hemen şöyle gidelim, takım seçelim. Evet, şöyle bir Real Madrid seçelim. Ve defans olacağız arkadaşlar. Biz bugün defans olarak oynayacağız. Hemen koşalım ve topu almaya çalışalım. Bu arada ben oyunda yeniyim. O yüzden pek fazla bilgim yok arkadaşlar. Haberiniz olsun. Yani bu maçta kötü oynayabilirim. Haberiniz olsun. Şöyle topu almaya çalışıyorum ve gol. Şöyle F'ye basalım ve şuradayız. Şu anda eli kaldıran ve <laughs> karakter koşan benim arkadaşlar. Her neyse. Şöyle bir gidelim. Maçı kazandık arkadaşlar. Evet. Gayet kısa bir maç oldu. Fazla. Maçın sonuna <laughs> geldik ve maçı kazandık. Şu anda şu zıplayan biziz. Maçın sonuna yaklaştığımız için tekrardan yeni maç yapacağım arkadaşlar. Şöyle XP'mizi ve paramızı da alalım. Şöyle yeni bir maç yapalım. Bu arada saçımız niye böyle tuhaf duruyor. Her neyse. Şöyle bir girelim ve hemen takım seçelim. Şu an takımlar daha henüz belli değil. Barcelona'yı seçeceğim. Ancak seçemiyorum şu an çünkü diğer takımda doğru düzgün adam yok. Evet, seçtim. RB'yi seçeceğim. Asla kaleci olmayacağım çünkü kaleci olunca gol yiyince hemen sövüyorlar, küfür ediyorlar. Ben daha önceden denemiştim. Ve bayağı bir maalesef ki laf yemiştik. Oyunda yeniyim, o yüzden pek fazla bilmiyorum. Kaleciliği falan hiç yapamıyorum. O yüzden defansta oynamaya çalışıyorum. Oyunu öğrenene kadar. Dediğim gibi oyunda yeniyim. Evet, maçımız başlıyor. Maçlar kaç dakika sürüyor inanın bilmiyorum. Oyunda dediğim gibi yeniyim. Şöyle bir kale. Bak kayıyorum, alamıyorum. Benim karakterde kayıp alamama durumu var. Top kimde bilmiyorum. Bazen top çok karışıyor kafam. Bak topu alamadım.
Evet, bizim kaleci takla makla atıyor. Kaleci ne yapıyorsun? Nereye atıyorsun? Kaleci. Gol yedik. Maalesef. Gol yedik. Yapacak bir şey yok. Her zaman gol atamayız. Şöyle bir ilerleyelim bakalım. Umarım alırız. Bak kaydım alamadım. Bak kayıyorum. Karakterde alamama sorunu var. Ben kaydığım halde bazen karakter alamıyor. Şu anda maalesef ki kaybettik. Kaybediyoruz daha doğrusu. Şöyle hemen topu almaya çalışalım. Koşuyorum. Bak kayıyorum ama karakter topu almıyor. Kaydığım halde top almıyor karakter. Ben alamadım, eleman aldı. Arkadaşımız aldı. Koşamıyoruz. Dayanıklılığımız düştü. Şöyle bak, üstünden zıpladı top. Hadi. Gol. Şöyle bir helal yazalım. Helal. Şöyle bir gidelim. Bak topu alamıyorum bir türlü. Benim karakter top alamıyor. Benim karakterde bir sorun var. Niyeyse top alamıyor. Ciddiyim, benim karakterde bir sorun var. Top alamıyor. Kale yazmışlar. Ya karakter topu alamıyor ya ben alamıyorum, anlamadım. Kaydığım halde bazen benim karakter top alamıyor ya da top almanın bir taktiği var. Ben yapamıyorum çünkü dediğim gibi oyunda yeniyim. Top bir bize geçemedi. Kendi adamımı atmadım. Gol 3-2'yiz. Şöyle bir takla atalım. Bizim karakter nerede? Gol attık. Evet, şöyle koşalım. Top kimde anlayamıyorum. Gayet güzel oynuyorlar. Oyunu bilen bir tayfadayız şu an herhalde. Bak koş. Bak kaydığım halde karakterin topu almıyor.
Benim karakterde sorun var, anlamadım. Benim karakter niyeyse topu almıyor. Dediğim gibi oyunda yeniyim. Ya top alma taktiği var ben bilmiyorum ya da benim karakterde sorun var. Anlayamadım. Oyunun linki açıklama kısmında var. Dediğim gibi siz de indirip, yani siz de indirip diyorum. Siz de girip oynayabilirsiniz. Benim karakterde ciddiyim. Top alamama sorunu var. Topu bir türlü alamıyorum. Kayıyorum ama topu alamıyorum. Doğru kaydığım halde alamıyorum. Kalecimiz gene yedi. Lan kaleci, lan kaleci. Şöyle bir gidelim. Ben mi aldım, adam mı aldı anlamadım. Ya ben aldım, adam aldı. Ya ben alamadım. Çözemedim bir türlü. Güzel bir gol. Basitti. Çok rahat bir gol oldu. Kaleci hiç umursamadı. Şöyle bir taklamızı da atalım. Uzaktayız. Şöyle gelelim. Kaleci yazmışlar. Şu an berabere gidiyoruz. Çok heyecanlı bir maç. Penaltılar yok direkt. Bak kaydım alamadım. Kaydığım halde almıyor karakteri ya. Yemin ederim büyük ihtimal bir top alma taktiği var ama ben alamıyorum. Ben bu oyunda herkese sordum nasıl top alınıyor, ne yapmam gerekiyor ama ne yazık ki Türkler de olsun, yabancılar da olsun kimse bana yardımcı olmadı. Sadece bir arkadaş defansa geçmemi söyledi. Onun dışında da kimse yardımcı olmuyor. Bunların kalecisi uyuyor. Şöyle saçı şöyle arkaya atalım. Ben sevmiyorum ön taraflarını. Maalesef ki. Evet, görmüş olduğunuz gibi kaleciye bir hakaret etme çabasındalar. Kimse dostluk maçı falan değil bunlar. Ancak pas. Evet, biraz önce kamera kaydımız gitti. Şu an tekrar açtım. Umarım sıkıntı olmamıştır. Kaleciye el işareti yapayım da bana atsın. Yani maçı kazandık. Çok rahat kazandık. Çünkü oynamayı bilenlerle oynadım dediğim gibi. Ben tam bilmiyorum. Ama kazandık. Yani elimden geleni yapıyorum ama bir türlü benim karakterim top almıyor. Topu alamıyor. Her neyse oyun bu şekilde. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım.